Selamünaleyküm değerli Beş Vakit Dua dinleyicileri. Bugün sizlere Şaban ayında yapılması gereken duaları ve zikirleri ya da ibadetleri inşallah sizlere kısa ve özet şekilde anlatmaya gayret göstereceğim. Şaban ayı mübarek ayların ikincisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı dışında en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır. Hatta Hazreti Ayşe validemiz neredeyse diyor Şaban ayının tamamını oruçlu geçirirdi tarzında Hazreti Ayşe validemizin ifadesi vardır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Recep ve Ramazan ayları arasında şu Şaban ayında insanlar gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Ben oruçlu iken amellerimin yükseltilmesini severim buyurmuş Peygamber Efendimiz. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ramazan ayı dışında en faziletli oruç hangisidir diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayına hürmeten Şaban ayına tutulan oruçtur buyurmuş Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin Şaban ayında bol bol oruç tuttuğunu biraz önceki hadislerde beyan etmiştik. Ancak şöyle bir ifade de geçmiş. Ramazan ayına birkaç gün kala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında oruç tutmayı bırakmıştır. Ancak adet haline getirip devamlı tutanlar bundan müstesna tutulmuşlardır. Yani Ramazan ayına birkaç gün kala oruç tutmamakta fayda var. Çünkü Peygamber Efendimiz bunu böyle yapmış. Yani Şaban ayında yapılacak her hayırlı iş için bol bol sevap vardır. Şaban ayının değer ve kıymetini arttıran en önemli tarafı diğer aylara göre Ramazan hariç yapılan her amelin ve ibadetin sevabının 300 kat verilmesidir. Diğer vakitlerde kılınan bir vakit namazın sevabı 10 ise Şaban ayında bu 300'den fazladır. Okunan her bir Kur'an harfi için 300 cennet meyvesi ya da 300 sevap verilmektedir. Şaban ayında geçmiş günahlarımızın affı için bol bol tövbe etmede de fayda vardır. Yine Şaban ayında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salavat getirmede çok büyük faydalar vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz Şaban benim ayım buyurmuştu. Bu ayda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmek çok çok faydalı olacaktır.
Şaban ayında, yani bu Şaban ayının bulunduğu yıl içinde ölecek olan insanların isimleri dirilerden alınıp ölüler kısmına, ölüler defterine bu Şaban ayında geçirilmektedir. Şaban ayının ortasında Berat gecesi vardır. Gündüzünde oruçlu bulunmalı, gecesini ibadetle ve uyanık olarak geçirilmelidir. Bu gecede 100 rekat namaz kılınması tavsiye edilmektedir. Muaz bin Cebel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurmuştur. Bu ayın ortasında, yani Şaban ayının ortasında Berat gecesi vardır. Bu gündüzünde oruç tutulmalı, gecesini ibadetle ve uyanık geçirilmeli. Bu gecede 100 rekat nafile namaz kılınması tavsiye edilmektedir. Yine Muaz bin Cebel radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e şöyle rivayet etmiştir. Allah Teala Şaban ayının 15. gecesi bütün yarattıklarına muttali olup onların hepsini bağışlar. Ancak müşrik ve münafık olanlar bundan müstesnadır. Yine bir başka rivayette şöyle buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Allah Teala Şaban'ın 15. gecesi dünya semasına rahmet nazarıyla bakar ve Kelp kabilesine ait koyunların kıllarının sayısından daha fazla kişiyi bu gecede bağışlar buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Yine Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünde de, yani 15'in gündüzünde de oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala dünyaya en yakın göğe inerek rahmet nazarıyla bakarak fecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Belaya düçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu şeklinde buyurur. İşte buradan anlıyoruz ki yani Şaban ayı gerçekten kulların her türlü isteğinin karşılık verileceği mübarek bir ay. Rabbim inşallah bu ayı hakkıyla yaşamayı nasip eder. Yine bu ayda, yani Recep ayında hayır kapıları açılır ve günahlar silinir. Bundan dolayı da bol bol iyilikler yapılmalı, bol bol salavatlar getirilmeli, bol bol nafile namazlar kılınmalı. Şaban ayının son pazartesi günü oruçlu geçirilirse günahların bağışlanacağı hadis-i şerifte müjdelenmiştir. Yani Şaban ayının son pazartesi günü oruçlu geçirilirse o kişilerin, oruç tutan kişilerin günahlarının affedileceği müjdesi verilmiştir.
Müslümanların mallarının zekatlarını fakirlere, Ramazan'da tutacakları oruca kuvvet ve destek olması bakımından bu ayda vermeleri hayırlı ve güzel olur. Kısacası ahiret pazarı dediğimiz bu 3 aylarda bol bol iyilikler yapmalı, bol bol ibadetler yapmalı, bol bol oruçlar tutmalı ki Rabbim Celle Celaluhu inşallah iki dünyamızı bu yaptığımız ibadetler vesilesiyle mamur eylesin. Rabbim inşallah siz dinleyicilerimizin Şaban ayını hakkıyla geçirmeyi sizlere nasip ve müyesser eylesin.